Tekrar Ankara'ya uzanacağız. Genelkurmay Başkanlığı yirmi sekiz Şubat davasında hüküm giyen on üç e, generalin e, özellikle rütbelerinin sökülmesine ilişkin yeni bir karar alındığını açıkladı. Ayrıntıları şimdi Rüya Akkuş anlatacak.
Merve, beklenen oldu diyebiliriz çünkü zaten Yargıtay tarafından aldıkları ceza onandıktan sonra prosedür işlemeye başlamıştı ve cezaları onandığı için de rütbeleri sökülecek ve aynı zamanda özlük haklarını da kaybedeceklerdi. Peki kimdi bunlar? Çetin Doğan, Çevik Bir en yakından bildiğimiz isimler. Onlarla beraber Fevzi Türkeri, yine aynı şekilde Korgeneral Hakkı Kılınç gibi kişiler de rütbeleri sökülenler arasında yer almış oldu. Süreci biraz daha hatırlatacak olursak eğer söz konusu isimlerin tamamı Türkiye Cumhuriyeti İcra Heyeti Vekilleri Heyeti'ni cebren ıskat ve vazife görmekten cebren men etmek suçundan müebbet hapis cezası almışlardı. Ve bu kapsamda Yargıtay kararını verdikten sonra karar Ankara beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmişti. Ancak mahkeme daha önce farklı suçlardan söz konusu askerlerin ceza yatmış olduğu için yeniden sürenin hesaplanabilmesi adına yatacakları sürenin belirlenebilmesi için dosyayı İnfaz Büro'ya iletmişti. İnfaz Büro gerekli işlemleri yaptıktan sonra aynı gün yine on dokuz Ağustos tarihinde söz konusu dosya Genelkurmay Başkanlığı'na iletilmişti. Burada altını çizmemiz gereken bir husus var. Genelkurmay Başkanlığı on üç generalin rütbesini söktü ancak bir general daha vardı. O dönem yirmi sekiz Şubat gerçekleştiğinde, o dönem o yaşananlar olduğunda jandarma da yine aynı şekilde Genelkurmay'a bağlıydı. Ancak geçtiğimiz süre zarfında on beş Temmuz darbe girişiminin ardından jandarma İçişleri Bakanlığı'na bağlı olduğu için de bir generalin dosyası da İçişleri Bakanlığı'na gönderilmiş oldu ve toplamda bakacak olursak on dört generalin bugün itibariyle rütbesi söküldü ve onlar aynı zamanda özlük haklarını da kaybettiler. Genelkurmay Başkanlığı kendilerine gelen o yazıyı generallerin bağlı bulunduğu kuvvet komutanlıklarına gönderdi ve o komutanlıklarda gereken işlemi yerine getirdiler. Altını çizelim, T S K Personel Daire Başkanlığı'nın yaptığı ve yine aynı şekilde yasalarda olduğu şekilde Yargıtay tarafından cezaları onandığı için bugün söz konusu askerlerin hem rütbeleri söküldü hem de onlar özlük haklarını kaybettiler.